Hadi bana vak vak vakı ver. Vak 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 vak. Ver bana vak vak nerede Mücahid? Vak vak burada nerede? Hayır, o değil. Vak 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 vak. Evet, ver bana onu oğlum. Evet, ver. Hadi ver bana vak vakı. Aferin Mücahid. Bu burada dursun. Bekle. Bekle Mücahid, bekle. Mücahid, hadi bana u'yu ver. Bu nerede? Ver bana. Ver bana vu. Ver. Ver. Ver hadi vu nerede? Aferin Mücahid. Mücahid. Hmm, hmm, nerede? Hmm? Hmm. Hmm, nerede? Hmm? Aferin, aferin Mücahid. Mücahid. Şak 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 nerede? Şak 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 nerede? Aferin. Aferin Mücahid. Bekle. Hayır, bekle. Bekle. Mücahid. Tak tak tak. Tak tak tak. Aferin. Aferin Mücahid. Sss, nerede Mücahid? Sss, nerede oğlum? Aferin. Aferin Mücahid. Sss, burada. Mücahid. Lık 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 nerede? Lık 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 lık. Ver bana. Aferin, aferin Mücahid. Mücahid. Şşş, nerede Mücahid? Şşş. Mücahid bekle, bekle. Mücahid. Şşş, nerede? Şşş, nerede? Ver bana. Şşş. Hadi. Mücahid. Şşş, hayır, hayır, bu değil. Şşş, hayır, hayır. Şşş, şşş. Evet, evet Mücahid. Buraya koy hadi. Buraya koy. Buraya koyalım. Aferin. Dur bekle, bekle. Mücahid.
Bu neydi? Bekle, bekle. Sabırsız bekle. Mücahid pat pat pat. Hayır, o değil. Ne oynamak istiyorsun? Ne oynamak istiyorsun? Öhö öhö. Öhö öhö. Tamam mı? Hadi ver bana. Sen ver, ben söyleyeyim. Bak bakalım bu neymiş? Çuf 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 çuf. Tren. Çuf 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 çuf. Neymiş bu? Güm güm güm. Güm güm güm. Düt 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 düt. Mücahid bip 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 nerede? Bip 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 nerede? Bip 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 bip. Evet, ver bana onu. Aferin, ver. Aferin. Verdin bana bunu. Hadi burayı yayalım. Bekle. Mücahid. Hayır, miyav değil. E'yi ver bana. E. Mücahid. Mücahid. Mücahid bana bak. Bana bak oğlum. E. E. E nerede? E. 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 Miyavı bırak. E nerede? E. Ama böyle ders yapamayız. Mücahid. E. E. Ver bana E. Ders yapmak istemiyorsun sen. Uykun geldi senin. Ha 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 ha. Ha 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 ha. E. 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 Pat. Mö nerede mö? Mö. Mö. Mö nerede? Ver bana mö'yü. Ver. Mö'yü ver bana. Nereye? Otur buraya, otur. Hadi yeniden başlıyoruz. Mücahid. U nerede? U. U nerede oğlum? Hadi U'yu ver bana. Oynamak istemiyor musun?